Plazmayı lavyantçılar kırmış. Daha sıfırla kutuda diyor adam. Neyse birkaç yere göstermiş. Olmaz demişler. Bizim uyducu vardı ya abimin Kireçtepe'de. O plazmaları yapıyor. Onu aradım sordum. Ya getirsin bakayım dedi. Olabilir yaparım dedi falan. Bir de adam götürecek gösterecek olursa olur yani. Anne bunları almaya kalk. Kaç milyon mu?
2,5 almış.
Aslında buna ikinci el alacaksın. Sıfıra gerek yok ki yani. Ne 2,5 milyon?
Serdar'ım, Serdar'ım.
2,5.
Eski tüplüyü koysaydın ya dedim.
Yani.
Sen görüşürüz hep bazen görürüz birbirimizi. Sen de göremedin.
İşler sıkı, izin vermiyorlar.
Sen çalışıyor musun?
Tabii çalışıyorum ben.
Deme be.
Tabii.
Nerede çalışıyorsun?
Ben demirciyim.
Ha?
Demirciyim ben, demirci.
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 Demirci Ali.
Maşallah bak sana be. İyi demir. Sen de görüşürüz vallahi.
İşler sıkı sıkı, izin vermiyorlar.
Ha.
Erman babanı da çek.
Olsun iyi oldu. Kendine iyi bak.
Hasan Ali.
Öyle her şey bakayım görüşürüz.
Şu kırık olana bakayım mı?